Bugün sırada Illinois eyaleti var. Michigan Gölü'nün batısında yer alan Illinois'un komşuları doğuda Indiana, kuzeyde Wisconsin, batıda Iowa ve Missouri, güneyde ise Kentucky eyaletleridir. Yaklaşık yüz elli bin kilometre kare olan yüz ölçümüyle Amerika'nın yirmi beşinci büyük eyaletidir. Türkiye'nin neredeyse Karadeniz bölgesi kadar bir alana sahiptir. Yaklaşık on iki milyon sekiz yüz elli binlik nüfusuyla Amerika'nın altıncı sırada gelen eyaletidir. Eyaletin başkenti Springfield, en büyük kenti ise Chicago'dur. Illinois genellikle tüm Amerika Birleşik Devletleri'nin bir mikrokozmosu olarak bilinir. Dünyanın en büyük opsiyon ve vadeli işlem borsası Chicago kentinde bulunan Chicago Emtia borsasıdır. Illinois, Orta Batı'da kalabalık ve ekonomik olarak verimli bir eyalettir. Başkenti Springfield olsa da Chicago'nun Midwest metropolü eyalet ekonomisinin çok önemli bir kısmını oluşturur. Meraklısına notlar köşemizde Illinois hakkında şunlar var. Eski başkanlardan Abraham Lincoln askerlik hizmetini bu eyalette yapmıştır ve eşiyle burada tanışıp evlenmiştir. Hillary Clinton ve Ronald Reagan bu eyalette doğmuştur. Senatör Barack Obama'nın seçim bölgesi de Illinois'dir. Eyalet adını bölgenin ilk sahipleri olan Illiniwek yerli halkından almıştır. Ülkenin en büyük balkabağı üreticisi durumunda olan Illinois, mısır üretiminde ise ülkede ikinci sıradadır. Chicago'daki The Lincoln Park Zoo, Birleşik Devletler'in en eski ve şu an için en büyük üçüncü hayvanat bahçesidir. Ziraatın çok geliştiği eyalette toprakların yüzde seksene yakını tarıma elverişlidir ve bu alanda kullanılır. Eyalette yaşayanların yüzde altmış biri beyaz, yüzde on yedisi Latin ya da Hispanik kökenli, yüzde on dördü Afro-Amerikan, yüzde beşi ise Asya kökenlidir. Yaşayanların yüzde yetmiş biri kendini Hristiyan olarak tanımlamış, yüzde yirmi ikisi ise hiçbir dine ait olmadıklarını belirtmişlerdir. iki bin on altı başkanlık seçimlerinde Demokratlar yüzde elli beş nokta dört, Cumhuriyetçiler ise yüzde otuz dokuz nokta dört oy almışlardır. Bu eyalette son beş başkanlık seçiminde Demokratlar çoğunluğu kazanmıştır. Eyaletin kuzey yarısı sıcak ve nemli karasal iklime sahipken, güneydeki diğer yarısı ise yarı tropikal iklim özelliklerine sahiptir. Eyaletin en kuzey ucuyla en güney ucu arasındaki mesafe yaklaşık dört yüz kilometre olduğundan iklim kuzeyde ve güneyde değişkenlik gösterir. Kuzeyde kışın ortalama sıcaklık eksi üç derece olurken güneyde altı dereceyi bulmaktadır. Yazları ise kuzeyde yirmi üç, güneyde ise yirmi yedi derece ortalama sıcaklık vardır.
Bu noktada en büyük ve en önemli şehri Chicago'nun kuzeyde yer aldığını hatırlatalım. Illinois eyaletinde konut değerleri geçtiğimiz yıl yüzde dört artış gösterdi. Eyalette metrekare başına ortalama liste fiyatı bin beş yüz A B D dolarıdır. Şu anda Illinois'de satılık evlerin ortalama fiyatı ise yüz seksen bin dolardır. Eyalet genelinde işsizlik yüzde dört nokta üçtür ve her sene yüzde sıfır nokta altı oranında yeni istihdam yaratabilmektedir. Ortalama hane halkı geliri yaklaşık yetmiş sekiz bin dolardır. Bu ülke ortalamasının üstünde bir rakamdır. Ancak yaşam giderleri endeksi Amerika'nın ortalamasına göre yaklaşık yüzde bir buçuk daha fazladır. Yani tüm Amerika ortalamasını kriter alacak olursak eyaletin yüzde bir buçuk civarında daha pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Eyalette yaklaşık altı milyon yüz altmış bin kişi tarım dışı işlerde çalışır. Çalışanların önde gelen sektörlere göre dağılımı ise şöyledir. bir milyon iki yüz yirmi sekiz bin kişi ticaret, ulaşım ve genel hizmetlerde, dokuz yüz altmış üç bin kişi profesyonel iş hizmetleri altında ofis işlerinde, dokuz yüz kırk dört bin kişi eğitim ve sağlık sektörlerinde, sekiz yüz yirmi yedi bin kişi devlet ve kamu işlerinde, altı yüz yirmi dört bin kişi turizm, otelcilik ve benzeri işlerde, beş yüz doksan üç bin kişi imalat ve üretim sektöründe, dört yüz iki bin kişi finans sektöründe, iki yüz elli altı bin kişi diğer tüm hizmet sektörlerinde, iki yüz yirmi beş bin kişi yapı ve inşaat sektöründe, doksan iki bin kişi ise bilişim sektörlerinde çalışıyor. Eğitime oldukça önem verilen Illinois'de on dört öğrenciye bir öğretmen düşmektedir. Ve devlet okullarında bir öğrenci için eyalet bütçesinden birçok eyalete göre iki bin dolar daha fazla harcama yapılmaktadır. Güvenlik açısından şiddet içeren suçlarda Amerika ortalamalarına yakın olmakla birlikte mülke yönelik suçlarda Amerika ortalamasının biraz altındadır. Şimdi gelelim başkent Springfield'a. Son beş yıldır nüfusu kısmi düşüş gösteren Springfield'da yüz on altı bin kişi yaşıyor. Metropol bölgesiyle birlikte bu sayı iki yüz on bine çıkıyor. Hane halkı ortalama geliri yıllık yetmiş bin dolara yakındır. Springfield metropol bölgesinde işsizlik oranı yüzde dört ile hemen hemen Amerika ortalamalarındadır. Ortalama ev satış fiyatı ise yüz otuz bin dolardır. Springfield metropol bölgesinde yaşayanların yüzde seksen üçü beyaz, yüzde iki Latin ya da Hispanik kökenli, yüzde on bir nokta yedisi Afro-Amerikan, yüzde bir nokta altısı ise Asya kökenlidir. Yaşayanların yüzde ellisi Hristiyan olduğunu belirtmiş. Başkent Springfield'ın olumsuz yanları olarak etnik çeşitliliğin az olması, şiddet içeren suç oranının Amerika ortalamasının üzerinde olması öne çıkmaktadır. Olumlu yanları ise tarihi bir bölge olması, başkent imkanlarına sahip olması ve yine Amerika ortalamalarına göre ucuz yaşam koşullarına sahip olması gösterilebilir.
Springfield eyalet başkenti, güçlü bir devlet varlığına sahip sessiz bir tarım merkezidir. Oldukça iyi eğitimli bir nüfusa sahip olan bu bölge, Abraham Lincoln'ın ikamet ettiği ve etkinlikleri etrafında inşa edilmiş önemli bir mirasa sahiptir. yüz on bin dolara rahatlıkla ev alınabilecek bir yer olan Springfield'da yüz otuz metrekare bahçe içinde bir evi bin dolar ya da daha altında kiralayabilirsiniz. seksen metrekare bir evin kirası ise ortalama aylık yedi yüz yedi yüz elli dolar civarıdır. Aylık ev faturaları ise ortalama yüz altmış dolardır. Springfield metropol bölgesinde yaklaşık yüz on iki bin kişi tarım dışı sektörlerde çalışır. Bunların yaklaşık yüzde yirmi yedisi, yani aşağı yukarı her dört çalışanın birisi başkent olmasından dolayı devlet ve kamu işlerinde çalışmaktadır. yüzde on dokuzu eğitim ve sağlık sektörlerinde, yüzde on ikisi profesyonel iş hizmetleri altında ofis işlerinde, yüzde on beşi ticaret, ulaşım ve genel hizmetlerde, yüzde sekiz nokta beşi turizm, otelcilik ve hizmet sektörlerinde, yüzde beş nokta beşi finans sektöründe, yüzde iki nokta beşi imalat ve üretim sektöründe, yüzde üçü ise madencilik, yapı ve inşaat sektöründe çalışmaktadır. Çeşitli sektörlerdeki ortalama saatlik ücretler bu bölgede şöyledir. Bilgisayar sistem analistleri kırk beş dolar, muhasebe ve denetimciler otuz sekiz dolar, hemşire ve sağlık sektörü çalışanları ortalama otuz dolar, yönetici sekreterleri ve yönetici asistanları yirmi sekiz dolar, İnşaat ve yapı sektörü çalışanları yirmi bir dolar, bina ve yer temizliği işlerinde çalışanlar on beş dolar, perakende sektöründe kasiyer ve müşteri temsilcileri on üç dolar, fast food ya da benzeri işlerde çalışanlar dokuz buçuk dolar kazanmaktadır. Düşük yaşam maliyetleri bu bölgeyi çekici kılsa da bazı başka nedenlerden dolayı göçmenlerin uzak durmasına neden olmuştur. Şimdi gelelim eyaletin en büyük şehri Chicago'ya. Kentin nüfusu iki milyon yedi yüz yirmi bin, metropol alanı ile birlikte yaklaşık dokuz milyon beş yüz elli bindir. Nüfus açısından tüm Amerika'da üçüncü sırada gelmektedir. Chicago, Michigan Gölü'nün güneybatı kıyılarında, Kuzeydoğu Illinois'de yer almaktadır. Orta Batı Amerika Birleşik Devletleri ve Büyük Göller bölgesinde yer alan Chicago metropol bölgesindeki başlıca şehirdir. Şehirde yaşayanların etnik kimlikleri başkent Springfield'e göre çok çeşitlilik gösterir. Chicago metropol bölgesinde yaşayanların yüzde elli dördü beyaz, yüzde on altı nokta sekizi Afro-Amerikan kökenli, yüzde yirmi biri Hispanik ya da Latin kökenli, yüzde altısı ise Asya kökenlidir. Dünya standartlarında ticari, endüstriyel ve kültürel bir şehir olan Chicago, finansın, kültürün, ticaretin, sanayinin, teknolojinin, telekomünikasyon ve taşımacılık alanlarının uluslararası bir merkezidir. Aynı zamanda Amerika'nın merkez bölgesi içinde hayati bir öneme sahiptir.
Şehir, ülkedeki en önemli hava yollarına ve ülkedeki en geniş demiryolu trafiğine sahip önemli yolcu ve yük taşıma merkezidir. Ticaret ve imalat ekonomisi hem büyüklüğü hem de çeşitliliği ile dikkat çeker. Fortune beş yüz listesindeki otuzdan fazla sanayi şirketi burada bir merkeze sahiptir. Chicago aynı zamanda küçük imalat ve işletmeler için de önemli bir yerdir. Ülkede ekonomisi bu kadar çeşitlilik gösteren az sayıdaki şehirden bir tanesidir. Kent olağanüstü bir tarih ve tarihi koruma anlayışına sahiptir. Hem ticari hem de konut olmak üzere birçok mimari stil burada icat edildi ve ilk olarak Chicago'da kullanıldı. bin sekiz yüz seksen yılından kalan demiryolu hattı, kentin ana ticaret bölgesi olan Loop etrafında çalışmaya devam ediyor. Michigan Gölü'ndeki eski donanma iskelesi, popüler bir eğlence kompleksi olarak restore edilmiş. Kısacası kent, Amerikan kent tarihinin yaşayan bir müzesi ve anıtı gibidir. Yaşam maliyeti Amerika ortalamalarına göre yüksek kalmaktadır. Tabi buna mukabil ücretler de ortalamaların üzerindedir. Şiddet içeren suçlar bazı mahallelerde hala bir problemdir. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Chicago'da dünyadaki en büyük opsiyon ve vadeli işlem borsası olan Chicago Emtia borsası vardır ve bu alanda tüm dünyadaki işlemlerin yüzde yirmisi burada gerçekleşmektedir. iki bin on iki yılında Chicago Küreselleşme ve Dünya Şehirleri Araştırma Ağı tarafından Alfa Global bir şehir olarak listelenmiş ve iki bin on yedi Küresel Şehirler Endeksinde tüm dünyada yedinci sırada yer almıştır. altı yüz seksen milyar doları aşan dünyanın en büyük gayri safi yurt içi hasılalarından birine sahiptir. Şehirde dört ayrı mevsim yaşanır. Yazları sıcak ve genellikle nemlidir. Temmuz ayı sıcaklık ortalaması otuz derece, Ocak ve Şubat ayları ise iki derecedir. Chicago yılda yüz yirmi dört gün yağış almaktadır. Yağış, yağmur, kar, karla karışık yağmur şeklinde olur. Chicago metropol alanında iki bin on sekiz Aralık verilerine göre yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin kişi tarım dışı alanlarda istihdam edilmektedir. Çalışanların sektörlere göre dağılımı ise şöyledir. yüzde yirmi nokta beşi ticaret, ulaşım ve genel hizmetlerde, yüzde on yedisi profesyonel iş hizmetleri adı altında ofis işlerinde, yüzde on ikisi kamu kuruluşlarında, yüzde on beşi eğitim ve sağlık sektörlerinde, yüzde onu turizm, eğlence ve otelcilik alanlarında, yüzde dokuzu üretim ve imalatta, yüzde altı nokta beşi finans ve sigorta sektöründe, yüzde dördü diğer hizmetler alanında, yüzde üç nokta beşi madencilik, inşaat ve yapı sektörlerinde, yüzde bir nokta beşi ise bilişim ve medya sektöründe çalışmaktadır. Yine Chicago metropol bölgesinde çeşitli sektörlere göre ortalama saatlik ücretler şöyledir. Saatlik ortalama ücret olarak fast food ya da benzeri yerlerde çalışanlar on buçuk dolar, mağazada tezgahtarlık, kasiyerlik gibi perakende alanında çalışanlar on üç buçuk dolar, otopark görevlileri on üç dolar, basit ofis işlerinde çalışanlar on sekiz buçuk dolar, eşya taşımacılığı ve ulaştırma gibi işlerde çalışanlar on dokuz buçuk dolar, bilişim ve bilgisayar teknolojilerinde çalışanlar yirmi altı dolar, İnşaat ve yapı sektörü işçileri yirmi sekiz dolar, hemşire ve hasta bakıcılar otuz altı dolar, güvenlik ve emniyet biriminde çalışanlar otuz yedi dolar, muhasebe ve denetim sektöründe çalışanlar otuz dokuz dolar, finans uzmanları altmış yedi dolar ve avukatlar yetmiş dolar. Marketlerde ortalama fiyatlar ise Chicago'da şöyledir. Chicago'da orta kalitede bir restoranda öğle yemeği yaklaşık on beş dolar, içecekleri, tatlısı başlangıcı, ana yemeği olan iki kişilik mükellef bir akşam yemeğine ise altmış beş dolar gibi bir para verirsiniz. Yaygın ve geniş bir ulaşım ağına sahip olan kentte eğer toplu taşıma kullanırsanız aylık gideriniz yüz beş dolar olacaktır. Taksi ücretleri ise on kilometre için yaklaşık on sekiz dolardır. Chicago'da ev satış fiyatları ortalama iki yüz elli bin dolar civarındadır. Metrekare satış fiyatı ortalama iki bin dolar kadardır. Kuzey Chicago'da bu rakam bin beş yüz dolara kadar düşebilir. Şehir merkezinde ise bu rakam üç bin dolara kadar çıkabilir. Ev kiralarına gelecek olursak konutların yüzde kırkı bin beş yüz dolar ya da biraz altındadır. Ama genel olarak kiraların ucuz olduğunu söyleyemeyiz. Şehir merkezinde bir odalı stüdyo daire bin iki yüz dolar, üç odalı yüz yirmi metrekare bir evin kirası ise iki bin beş yüz veya biraz üzerinde olabilir. Ancak şehir merkezinin on on beş kilometre dışına çıktıkça kiralar da ucuzlamaktadır. kırk beş metrekare tek odalı stüdyo bir daireyi sekiz yüz elli dolara, üç odalı yüz yirmi metrekare bir evi ise bin beş yüz dolar civarına bulmak mümkündür. doksan metrekare bir evin fatura giderleri bu kentte yaklaşık yüz otuz dolar civarındadır. Güvenlik açısından şehir büyük metropol özelliği gösterir ve suç oranı yüksektir. Neredeyse her suç kategorisinde A B D genelinden ve Illinois eyalet ortalamasından kötü durumdadır. Ama her zaman dediğimiz gibi suç oranı yüksek olan şehirlerde bile oldukça güvenli yerler bulunabilir. Daha önceki videolarımızın bazılarında belirttiğimiz gibi Chicago'ya elli kilometre uzaklıkta bulunan Naperville, şehir merkezine yakın olan Greektown, şehir merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktaki Edison Park ve yine merkeze çok yakın olan Printers Row güvenli yerler olarak öne çıkıyor. Bugünlük bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı da seyredip beğenmeyi unutmayın.